Rabbin sofrası her birinize açık iken, her birinizi sofrasına davet ederken, ederken sizler icabet edemediğiniz gibi bir de Rabbin sofrasına ve sözlerine inkarda yarışıyorsunuz. Zariyatınızın ne kadar kötü olduğunu keşke bilseniz. Keşke bilseniz hayıflandığınız, hayıflanacağınız o günleri. Zeytin ağaçlarının hikmetini de anlat onlara Eda. Zeytinin hikmetini bilir misiniz sizler? Zeytin ağaçlarının bir arada o kadar sık bulunmalarının nedenini bilir misiniz sizler? Rabbimizin zeytin ağacına da farklı bir seslenişi olmuştur. Onunla birlikte tarihin ve mitolojinin de birçok yerinde zeytin ağacının hikmetini duymuşsunuzdur sizler. Lakin bir de bizler söyleyelim isterseniz. Marifetin nereden geldiğini anlayın diye zeytin ağacının hikayesini anlatalım o halde. Anda gelenler ile oku, oku Rabbinin izniyle. Sizlerin de bildiği gibi zeytin ağaçlarının, zeytinin özellikle farklı bir oluşumu, faydası, şifası vardır. Rabbimizin katından, kadim galaksiden indirilen ilk ağaçlardan birisidir zeytin ağacı. Zira onun oluşumunu incelediğinizde, onun anatomisine baktığınızda çok farklı bir oluşumda olduğunu görürsünüz. Birlik ve beraberliği hatırlatır sizlere çokça kere. Sizler zeytinlerinizi toplamadan önce olgunlaşanlar birer birer dökülürler yerlere. Sizler de tıpkı zeytin gibisiniz. Olgunlaşanlar kendilerini feda ederler. Onların korkuları yoktur hiçbir şeyden. Lakin bir de olgunlaşmadığı için korkanlar, koparılmaktan korkanlar, büyümekten korkanlar, olgunlaşamamış olanlar da vardır. O yüzdendir ki sizler topladığınız mahsullerde her sene aynı şekilde bir, bir mahsul kazanmaz ve almazsınız. Bununla birlikte tıpkı ağaçların da insanlar gibi iradesi olduğunu söyle onlara Eda. Rabbimizin katında yaratılmış olan her şeyin bir iradesi ve ruhu vardır. Bununla birlikte sizler ise sadece ruhu nefes alıp veren canlılar ile bağdaştırırsınız. Hatta kendinizce hayvanlara ve diğer varlıklara da ruhsuz gözüyle bakarsınız. Kendi iç dünyanızda sürekli bir kalıp ve hesaplaşma, hesaplaşma derdindesiniz. Faziletin nereden geldiğini soruyorlar Eda. Birden farklı bir konuyu nasıl okuyabiliyorsun anda dediler. De ki okutan ben değilim ki, okutan alemlerin Rabbidir. Ne okuyacağımızı bilmeden anda gelir serilenler. Onlara de ki Eda, işte böyledir Rabbin sözleri. O ne isterse, ne ile mesaj vermek isterse muhakkak ki onu iletir sizlere. Bununla birlikte burada ne bir plan, ne bir önce, ne bir sonra vardır. Burada sadece an vardır dediler. Buradan okudum arkadaşlar.